Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ramiz Efendi.
Efendim.
Vahide hastaymış, geçmiş olsun.
Sağ olun.
Yeğenin Namık için de başınız sağ olsun Ramiz Efendi.
Başınız sağ olsun Ramiz Efendi.
Dostlar sağ olsun.
Ramiz Efendi, bileyiz bize kızgınsın.
Kırılmakta haklısınız Ramiz Efendi.
Hata bizde. Sen savaş zamanı süt bıraktın bize. Bugüne kadar hiçbirimizin arkasından konuşmadım. Sana çok haksızlık ettik. Bizi affet Ramiz Efendi.
Affet bizi Ramiz Efendi.
Hasan kardeş, niçin böyle yapıyorsun ama?
Seninle hem ailenle konuşacak bir aynı şeyim kalmadı benim Dilaver Efendi.
Hasan, e, amcasını kalma kalmaya.
Ramiz amca.
Heh, Ramiz Baba da burada. Söylesin bakalım. Kim haklı?
Ne oluyor Hasan?
Bihter hemşire.
Buyurun çavuşum.
Sizden çok önemli bir ricam olacak.
Evet.
Nişanlım Vahide'ye mektup yazacaktık. Yarım kalmıştı.
Anlıyorum. Akşam yanınıza uğrarım, yazarız.
Sağ olun.
Başka bir şey yoksa diğer hastalarla ilgileneceğim.
Haydi çocuklar, bugünlük bu kadar. Herkese bana. Geç Petro.
Buyurun Muallim Efendi.
Bir küçük kız vardı Zarife. Gördün mü onu?
Yok, görmedim.
Hadi. Haydi çabuk al çantanı. Haydi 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 haydi. Doğru eve. Haydi yavaşla. Yavaşla çek, vurmayın kafanızı. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş. Kafana dikkat et orada. Doğru eve, geç kalma.
Alex. Bunlar isterler seninle görüşsünler.
Hayırlı günler Muallim Efendi.
Size de.
İstiyoruz seninle yalnız konuşalım.
Buyurun.
Yalnız sizinle istiyoruz konuşalım.
O benim torunumdur be More. Neymiş bu gizli meseleler ha?
Tamam dede, sen burada kal. Ben birazdan gelirim.
Düşünü. Hala düşünü. Uzun uzun düşünü.
Düşündüm bitti Hasan.
Ha öyle mi Ramiz Baba? Süle.
Öyle. Hasan, e, amcasının kaymakamı ya. Aklı.
O kadar düşündüm, bu, bunu mu söylersin Ramiz Baba?
Ama aklı öyle, öyle aklı.
Öyleyse müsaadenizle ben yalnız kalmak isteyim.
Ne istesine isteysen.
İsteyim yalnız kalam, kafamda muhakeme edem, kim haklı, kim haksız bulam, isteyim düşünem.
Hasan kardeş lütfen yapma böyle.
Lütfen yapma böyle. Haydi isteyim yalnız kalan, tek başıma muhakeme edem, kim haklı, kim haksız bulam. Haydi bana müsaade, isteyim düşünem.
Müsaade sizin Hasan Efendi.
Hadi Ramiz amca.
Deli tersi.